Ve şimdi de karşımızda Dinamik Menkul Değerler Yatırım Danışmanı Erkan Kabapelit var. Erkan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın.
Günaydın, hoş bulduk Melis Hanım.
Evet, size de soralım. Nasıl bir hafta devraldık sizce diye başlayayım ben.
Tabii, biraz yorumlayalım. Şimdi geçtiğimiz haftayı özellikle 1469 puan seviyesinden açan, sonrasında 31 puanlık düşüş, yani %2 düzeyinde bir düşüşle 1438 düzeyinden kapatan bir endeksimiz vardı. Karışık bir seyir vardı. Tabii ki burada teknik anlamda çalışmaların olduğunu takip ettik. Nedeni geçtiğimiz haftanın veri akışı çok yoğun değildi. Sadece iç piyasada bir Merkez Bankası Başkan konuşması vardı. Bir de OVP vardı. OVP tabii ki tahminle beklentilerden önce geldi. Resmi gazetede yayınlandı. Biz bunu tabii ki lansman şeklinde görmeye alışığız. Dolayısıyla geçtiğimiz haftanın iki önemli verisi, bir OVP, iki Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun konuşması. Bunun dışında da hem yurt içi hem de yurt dışında bir haber akışına bağlı olmaksızın teknik anlamda ve yurt dışı tarafından gelen satış baskısıyla birlikte karışık bir seyir takip ettik. Geçtiğimiz haftanın tabii ki en önemli katalizörlerinden bir tanesi yurt dışı yerleşiklerin pozisyonlarının açıklanmasıydı Merkez Bankası tarafında. Burada son 5 haftalık periyotta 619 milyon, 614 milyon dolarlık bir alış serüveni var. Son 5 haftadır alım yönündeler hisse senedi tarafında. Hem hisse hem tahvil yönünde 990 milyon dolarlık bir pozisyonlanma izliyoruz iç tarafta. Bunun dışında tabii ki diğer taraftan Merkez Bankamızın açıklamış olduğu rezervler 119 milyar dolar düzeyine ulaşmış vaziyette. Bunlar tabii ki iç piyasayı etkileyen, olumlu yönde etkileyen katalizör haberlerdi. Tabii ki OVP'nin de etkisi vardı diğer taraftan iç piyasada olumlu takip edilen. Ancak diğer taraftan hem dolar endeksinin yükseliyor olması hem Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun yapmış olduğu açıklamayla birlikte yükselen dolar kuru içerideki görünümü birazcık karıştırdı diyebilirim.
Evet, peki bu haftayı sizce neler belirleyici, ya bu hafta neler belirleyici olacak gibi gözüküyor?
Bu hafta birazcık ekonomik veri akışımız yoğun. Aslında iç tarafta birkaç verimiz var. Sanayi verisi var, ödemeler dengesi verimiz var, perakende satışlar var. Ancak tabii ki Cuma günü özellikle piyasa katılımcılarının Eylül anketi yorumu olacak takip edeceğimiz. Burada önemli olan yıl sonu enflasyon tahmini ve yıl sonu dolar kuruydu. Yıl sonu enflasyon tahmini %16.2 idi piyasa katılımcılarının yıl sonu tahmini bir önceki ankette.
Dolar kuru 8.94 düzeyindeydi. Şimdi son gerçekleşme, özellikle son enflasyon gerçekleşmesi %19.25'te olan gerçek manşet enflasyonumuz bu baz alınacak. Dolar kurunun şu anki seyri baz alınacak ki gevşemeyen bir dolar kuru var. 8.26'ları gördü ancak 8.47 noktalarına kadar tekrardan tırmanmıştı. Hatta şu an 8.47 düzeylerinde işlem görmekte hafta itibariyle. Ve diğer taraftan OVP'den gelen bir açıklama vardı. Yani piyasa katılımcıları anketinin yorumu gerçekten piyasada en önemli iç taraftan takip edeceğimiz önemli verilerden. Dışarıdan da tabii ki ABD'nin TÜFE'sini takip edeceğiz. Euro bölgesinin verisini takip edeceğiz. Sanayi üretim verileri var. Bunları takip edeceğiz. Piyasayı birazcık domine edecek veriler bunlar olacaktır diye düşünüyorum Melis Hanım bu hafta itibariyle.
Evet. Peki yani nasıl bir seyir beklemek gerekir bu hafta? Daha sakin mi gideriz sizce yoksa biraz dalgalı mı?
Evet, şimdi iç tarafta tabii ki bakarken birazcık şeye bakmak lazım açıkçası. Teknik anlamda bakmak gerekiyor yine. 200 günlük hareketli ortalaması ki şu an itibariyle 1441 düzeyinde gözüküyor. 200 günlük endeksin hareketli ortalaması. Bu seviyenin çevresinden çok uzaklaşmaz endeksimiz. Genel olarak bunun altında kaldığında satış baskısı sertleşir. Üstünde kaldığında da tabii ki burada hacimin etkisi ve pozisyonlanmanın etkisini görürüz. Burada da çok uzaklaşmıyor açıkçası. Altında kalırsak eğer burada takip edeceğimiz 200 günlük hareketli ortalama altında kalırsak takip edeceğimiz seviye birazcık da 1408 noktası olabilir. Tabii ki dış taraftan, yani yurt dışı taraftan gelen satış baskısı da devam ederse ve veri akışında güçlü veri açıklanırsa diğer tarafta birazcık baskı devam edebilir. 1408 seviyesini takip edeceğiz. Ancak burada 1408'e gitmeden önce önemli iki nokta daha var. 1415 ve 1414 seviyelerinde oluşan 100 ve 50 günlük hareketli ortalamaları takip edeceğiz. Ola ki 200 günlük hareketli ortalama üzerine çıkarsak eğer bu sefer de 1444 şirketimizin önemli direnç noktasıdır. Bu noktanın aşılmasıyla birlikte 1464'ü takip edeceğiz. Benim tahminim yine 1464 ve 1415 arasında bir bant hareketinde işlemler geçebilir bu hafta. Tabii ki çok korkulmaması gerekir. Panik yaratacak kadar önemli veriler, yani önemli bir geri çekilme tahmin etmiyorum tabii ki. Çünkü piyasamız 1350'li seviyelere gidecek kadar negatif bir potansiyele sahip değil şu an için. Tabii ki katalizör haberler önemlidir. Yukarı veya aşağı yönde itici güçtedir. Bunun dışında teknik seviyeleri takip ediyor olacağız. Bu minvalde 1415-14 100 ve 50 günlük hareketli ortalama, 1464'te yukarıdaki direnç noktamız olmak üzere dalgalanma bekleyebiliriz. Gelen haber akışlarına göre değişiklikler gösterecektir. Bu arada ABD'den gelecek TÜFE tabii ki çok önemli olacak. Piyasaların seyrini asıl Değiştirebilecek etken bu olacak. Bundan dolayı burada %5,4 olan TÜFE'nin %5,3'e gerilemesi bekleniyor. Beklentiler dahilinde bir hareket gelirse tabii ki piyasalarda çok bir etki olmaz. Beklentiler zaten fiyatlanır. Ama beklentilerin ötesinde haber akışı gelirse birazcık piyasada dalgalanma bekleyebiliriz. Bu noktada yatırımcıların genel olarak pozisyonlarını negatif yönde ağırlık çok artacak diye panikle satmalarından ziyade geri çekilmeleri kademeli alım olarak kullanabilirler. Çünkü söylediğim gibi geri çekilmeyi, yani 1408 desteğimiz altına kırılmasını gerektirecek önemli bir potansiyel yok. Yani bir katalizör haber yok. Tabii ki hafta içerisinde ekstra bir haber gelir, onu bilemeyiz tabii ki. Bunu da takip edeceğiz.
Evet, bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nin TÜFE rakamının da yarın açıklanacağını hatırlatalım. Saat 15.30'da gelecek bu veri. Çarşamba günü de İngiltere TÜFE, Cuma günü de saat 12'de Euro bölgesi TÜFE rakamlarının geleceğini de hatırlatmış olalım. Ben açılış beklentinizi de sorayım bugün BİST 100 endeksine ilişkin.
Birazcık Asya piyasalarının bu teknoloji hisselerinin geri çekilmesiyle birlikte baskı yaratması etkili. Bu birazcık aşağı tarafta bir baskı yaratabilir diye düşünüyorum. Yani aşağı yönlü gitme tarafında. Dolar endeksi biraz yükseliyor. Bu biraz baskı yaratabilir aşağı tarafta. Muhtemelen negatif bir açılış yapabiliriz. Ben burada 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkacağımızı düşünüyorum bugün veya yarın. Bunun gerçekleşmesi önemli olacaktır. Eğer altında kalırsak çünkü baskı artabilir. Bunu da yatırımcılarımız da istemez. Bu nedenle geri çekilmeleri alış yönlü kullanacaklardır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bugün için haftanın başlangıcı açısından biraz negatif bir başlangıç gelebilir.
Evet, dolar TL'ye yönelik beklentinizi de alalım.
Tabii dolar TL'de biraz önce bahsetmiş olduğum haber akışı, geçtiğimiz haftanın haber akışı biraz etkili oldu. 8.27 destek noktasının üzerinde 5 günlük bir serüven vardı. Buralarda gerçekten tutunuyordu. Biz de hatta diyorduk ki hani buralarda yer yapıyor kendisini, aşağı gitmek için güçlenebilir 8.27 desteğimiz üzerinde. Akabinde iç taraftan gelen bir konuşma neticesiyle yön birazcık daha yukarı döndü. Çok hızlı şekilde 8.40'ın üzerine çıktık. Tabii ki burada faiz indirim sürecinin erkene alınma ihtimalini konuşmak bile piyasa üzerindeki dolar TL kuru üzerindeki etkisi önemli. Tabii ki sadece biz değer kaybetmedik. Yani sadece dolar TL kuru kaybetmedi. Bütün ülkeler para birimleri, özellikle gelişmekte olan ülkeler tarafında Brezilya liderliğinde önemli bir değer kaybı söz konusuydu. Biz zaten ondan öncesinde de değer kaybettiğimiz için diğerleri kadar bir değer kaybımız olmadı. Ancak burada önemli olan takip ettiğimiz seviye Son 4 gündür takip ettim. Mesela 8.49 direnç seviyesi çok önemli Melis Hanım. 8.49'un aşılmasıyla birlikte, çünkü bu sefer de 8.50'li bantlara tırmanıyoruz. 8.49'lu bantın aşılmaması önemli. Aşağı tarafta da 8.27 destek noktası önemli. Gelecek TÜFE verileriyle birlikte dolar endeksinin hareketi takip edilecek. Bugün itibariyle 92.70 seviyesine kadar tırmanmış gözüküyor. Yine 93 seviyelerine çok yakın. Tabii ki eğer bu etki devam ederse dolar endeksinden gelecek. Dolayısıyla 8.49 aşılabilir. 8.49'un aşılmasıyla birlikte 52'lik bir seviyemiz var, 8.52'lik. Ancak genelde 8.50-8.60 arası yukarıya veya aşağı yönünde çok hızlı aşılıyor. Yani 8.50'yi görünce 8.60'a, 8.60'ın altını görünce de 8.49'a çok hızlı geçiyoruz. Dolayısıyla tekrardan bu hareket izlenebilir. 8.49 üzerine çıktığında bu noktadan sonra 8.60'a kadar muhtemelen pozisyonlarımız yukarı yönlü değişebilir diye düşünüyorum.
Evet, ons altına ilişkin beklentinizi de alalım.
Tabii ki onu da aktaralım. Şimdi ons altın tarafında 1790 dolar seviyesinde şu an itibariyle. Ons altında 1805 direnç noktamız var. Son 4 gündür bunun 1785 dolar üzerinde bir seyri var. Şimdi ons altının özellikle pozitif görünüme geçebilmesi için geçmesi gereken, aşması gereken çok önemli bir nokta 1829 dolar seviyesi. Gerek ABD 10 yıllık tahviller olsun, gerek Delta varyantının yaratmış olduğu tedirginlikle ekonomik aktivitelerdeki zayıflama sinyalleri olsun, gerek ülkelerin varlık alım programlarındaki takvimler belirlenmemiş olsun, bu belirsizlik olsun. Dolayısıyla ons altın hep 1809, 1829 dolar seviyesini test ediyor ancak aşamıyor. Dolayısıyla öncelikle pozitif görünümü devam edebilmesi için bu seviyenin aşılması gerekiyor. Aradaki direnç noktamız 1805 dolar olacaktır. Şu an ilk takip ettiğimiz nokta 1805. Bunun aşılmasıyla birlikte 1829 dolar seviyesinin aşılmasını bekleyeceğiz. Muhtemelen 1785 dolar seviyesi önemli bir destek noktası. Son 4 gündür bu nokta üzerinde kalıyor. Haber akışlarına bağlı olarak bu noktanın üzerinde kalıcılık seyredilebilir. 1805'in aşılmasını takip edeceğiz. Eğer ola ki aşılmazsa 1785 dolar altında 1763 dolar destek noktamız var Melis Hanım.
Sevgili Erkan Kabapelit, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza. Dinamik Menkul Yatırım Danışmanı. Yeniden görüşmek üzere diyoruz ve iyi haftalar diliyoruz.